Parti sözcünüz İdris Şahin dedi ki Kasım'da seçim bekliyoruz. Ankara'da bu senaryo ciddi ciddi dillendiriliyormuş. Ankara'da dillendirilen başka senaryolar da var. Örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın aday olmayacağı, Hulusi Akar'ın ya da Selçuk Bayraktar'ın, yani farklı isimler dolaşıyor kulislerde, aday gösterileceği. Siz Kasım'da seçim bekliyor musunuz?
Şöyle, biz teşkilatlarımıza her an seçim olabilirmiş gibi hazır olmaları konusunda uyarıyoruz. Her an. Ama artık Nisan ayının sonuna geldik. Yarın 1 Mayıs. Şu anda seçim kararı alınsa bu Haziran sonu Temmuz başı gibi olur ve yazın ortasında seçim yapmak Türkiye'de çok şey değil yani. İşte insanlar tarlada, yaylada, tatilde, dolayısıyla sıcakta kampanya yapmak zor. Şimdi Urfa'da, Gaziantep'te 50 derece sıcağın altında seçim kampanyası olmaz yani. Dolayısıyla biz bu yaz aylarında bir seçim artık beklemeyiz ama Eylül, Ekim'le beraber havalar makulleşip hani Kasım'da açıklanacak bir tarihte seçimin olabileceğiyle ilgili biz teşkilatlarımıza hazır olun dedik.
O zaman bu senaryo ciddi ciddi konu.
Hazır olun dedik. Ama bu sadece bir tahmindir. Yani olur da ansızın bir baskın seçim yaparlarsa hazırlıksız yakalanmayalım diye kendi teşkilatlarımıza bir yön vermedir.
Kasım'da yapacakları seçimi Ekim'den açıklamak zorundalar. Ve o yeni seçim kanunuyla gidilmeyecek bir seçim olur.
Şimdi 60 günden aşağı olması zor. Bugüne kadar yani evet, mesela diyelim ki Kasım'ın diyelim ki ortasında bir seçim yapacaklarsa Eylül'ün ortasında bunun açıklaması gerekiyor ki YSK'nın bir takvimi var.
O zaman Eylül'de açıklamak zorundalar.
O takvimde yaklaşık 60 günde çok çok sıkıştırırlar. Hani 45 gün bilemiyorum teknik olarak mümkün müdür ama bugüne kadarki daha önceki örneklere baktığımızda mesela 2018'de bir baskın seçimdir, unutmayalım.
Evet.
Yani ne diyordu Sayın Erdoğan? Erken seçimden bahsetmek vatana ihanettir diyordu. Birkaç ay sonra baktık erken değil baskın seçim ilan etti.
Erken seçim oldu.
Yani Bahçeli bir tarih söyledi. Erdoğan ondan da daha erkene çekti ve Kasım'da 2018 Haziran'da seçimi dolayısıyla yapabilirler. Burada önemli olan bir, biz hazır olmalıyız. Her an dinamik ve hazır olmalıyız bir. İkincisi tabii kendileri için gerçekten bir fırsat görmeliler.
Ekonomi yönetimiyle ilgili.
Evet, evet.
Şimdi herhalde Temmuz'da asgari ücrete, dış politikada bir şeyler, belki dediğiniz gibi sıcak para gelirse 3600 ek gösterge gibi böyle şeyler.
Yani bir fırsat. Yani sadece ekonomi değil de genel... Evet. Yani ülkede böyle bir olumlu iklimi oluşturup ondan sonra o iklimle seçime gitmeyi deneyebilirler.
Sizce Erdoğan aday olur mu yoksa saydığım diğer isimler Sayın Akar ya da...
Yani onu herhalde kendisi ilan edecek. Bize söyleyip duruyor. Muhalefetin adayı yoktu. Açıklayın adayınız diyor. Fakat kendisinden ben henüz duymadım. Kendi aday mı değil mi? Önce çıksın bir söylesin. Şimdi bize diyor ki adayınızı açıklayın. E sen bir açıkla bakalım. Sen kendin açıklamadın ki. Bahçeli diyor Erdoğan adayımız diye. Erdoğan kendi çıkıp açıklamadı mı? Ben adayım diye. Demedi henüz.
Bak bize diyor açıklayın hadi diyor. Daha bunlar diyor adaylarını belirleyemediler diyor. Sizin adayınız belli mi? Yani Bahçeli'nin demesiyle olur mu? Yani Bahçeli aday oldu diye sen onun lafından çıkmayacak mısın yani?
Orada da bir sürpriz olabilir diyorsunuz.
Bilemiyorum ki yani kendi verecekleri kararlar bunlar. Bilemiyorum yani.
Sayın Bahçeli'nin...
Yani o fırsatı görürlerse, ama şunu da söyleyeyim hemen, biz o fırsatın olmayacağını düşünüyoruz.
Ha, anladım.
Yani şimdi Temmuz'da asgari ücreti diyelim ki bir zam yaptılar, ara zam. Mesela diyelim ki emeklilere fark verdiler.
3600'ü çıkarttılar.
Temmuz'da, seçim Kasım'da 5 ay. 5 ayda o para gene eriyecek.
5 ay sürmüyor, 2,5 ayda falan eriyor.
Gene eriyecek.
Yani bu enflasyon, evet.
Gene para pul olacak. Yani ne yapmak zorundalar? Eğer sırf hani maaşları artıralım seçime gidelim <laughs> diyeceklerse, diyelim ki seçim örnek veriyorum 15 Kasım'daysa mesela. Yani hemen bir Kasım'da falan zam vermeleri lazım. Kusura bakmasınlar da bu millet de o kadar ucuza herhalde kendi oyunun tercihini değiştirmez yani. Ha, seçim 15 Kasım'da değil 1 Kasım'da zam verecekler. Ondan sonra da seçime gidecekler. Millet de buna inanacak, oy verecek yani kusura bakmasınlar.
Bu kadar da saf değildir diyorsunuz.
Temmuz'da verdikleri zaman Kasım'da hiçbir önemi kalmayacak. Çünkü Özlem Hanım enflasyonu düşüremeyecekler. Asla düşüremeyecekler.
Zaten önceki gün Şahap Kavcıoğlu enflasyon raporu toplantısında 2 katına çıkarttı tahmini. O bile bağımsız veri açıklayıcı grupların rakamlarını tutmuyor. Çok altında kalıyor. Evet, yüz ifadenizden anlıyorum. Anlıyorum.
Yani tamamen hikaye.
Peki, peki.
Neymiş işte TÜİK %60 enflasyon açıklıyor. Allah aşkına siz yani kendi evinizin alışverişini yapan bir insansınız. Ben öyle biliyorum.
Evet, doğru.
Şimdi gittiğinizde %60 bir artış görüyor musunuz? İşte İstanbul'daki konut fiyatları %90 artmış, kiralar %10, %120.
Yok canım. Uçmuş vaziyette her şey.
Yani hangi üründe %60 enflasyon var? Ya enflasyonu asla düşüremeyecekler. Niye biliyor musunuz bir de bakın bu kur korumalı hesap diye bir şey yaptılar ya.
Evet.
Rahmetli Özal'ın uyardığı, yapmayın.
Uyardı, yapmayın dedi.
Hatta Özal, ben onu bilmiyordum.
Yapmayın dedi.
Dün akşam bir grup arkadaşla beraberdim. Onlar söyledi. Özal bir resepsiyon düzenlemiş.
Bunun için.
Bunun için. Kutlama resepsiyonu. Kurtulduk bu işten diye yani.
O derece sevinmiş ya.
Bakın ben yanımda şeyi getirdim. Bak, Özal'ın şu DÇM harekatı bakın.
Aa, onu bilmiyordum.
Burada ne diyor biliyor musunuz? Bu diyor dövize çevrilen mevduat diyor. Kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir diyor. Bu ülkede diyor enflasyon yıllarca yüksek seyrettiyse sebebi budur diyor. Şimdi ne oldu? Bütün evet.
Döndük dolaştık, bu cümleye geri döndük o zaman.
Şimdi kur farkını devlet ödeyeceğim diyor değil mi? Nereden ödüyor bu devlet bunu?
Hazineden.
Hazinede para yok ki. Nereden ödüyor?
Hazinede para yok mu?
Para yok tabii ki. Nereden ödüyor biliyor musunuz? Bakın bankalara özel tertip kağıt verecekler. Bankalarda gidip o özel tertip kağıdı Merkez Bankası'nda parayla değiştirecekler. Merkez Bankası o parayı nereden bulacak?
Nereden bulacağım?
Basacak. Onun için enflasyona sebep olacak bu. Yani bu kur korumalı mevduat hesabının enflasyona sebep olmasının özünde şu var. Kur farkını devlet ödüyor ya.
Para basıyorum.
Devlette zaten para yok. Para olmadığı için de para basıyor. O kur farkını ödemek için bastığı para da sürekli enflasyonu şişiriyor, şişiriyor. Dolayısıyla Türkiye şu anda artık bir enflasyon ve devalüasyon sarmalına girmiş durumda.
Sarmalına.
Bunlar ağızlarıyla kuş tutsalar Enflasyonu asla düşüremezler artık. Bitti. Onu biz düşüreceğiz. O bizim işimiz tabii.
Düşürebilir misiniz? Şöyle demiştiniz.
O bizim işimiz. Yok, o özgürlüklerle ilgili.
Bir. Ha, peki ekonomiyle ilgili de benzer bir hareket,
Çünkü özgürlüklerle ilgili biliyorsunuz ilk 90 dakika. İlk 90 dakikada yapacağımız açıklamayla birincisi basın özgürlüğü olmak üzere, ifade özgürlüğü, gençlerin sosyal medya özgürlüğü. O bir açıklama meselesi. Çünkü orada bir yasa yok ki yasayla neyi değiştireceksiniz?
bir iklim var. Bir siyasi iklim var.
Bir iklim var.
Peki ekonomi için ne diyebiliriz?
Yani bugün sizin meslektaşlarınızdan duydum. Yani yaklaşık 10 bin tane gazeteci eleştirel yazdığı, çizdiği, konuştuğu için işinden kovdurulmuş durumda. Hükümete karşı konuşan işinden kovulur diye bir kanun mu var? Yok. Bunu hükümet kanun dışına, hukuk dışına çıkarak yapıyor. Baskıyla, zulümle yapıyor. Şimdi biz bunu yapmayacağız, herkes rahat bir nefes alsın dediğinizde iş bitiyor zaten yani.
Ekonomide?
Ekonomide safa safa. Yani ekonomide mesela kurumların ayağa kaldırılması ilk bir ay. Tabii ki yani Merkez Bankası'nın ayağa kaldırılması ilgili bir şey yok ki. Mesela biz ne dedik? O ilk 4 maddenin içerisinde Merkez Bankası'nın bağımsızlığını da yazdık. Yani altılı masadaki son açıklamamıza bakın.
Evet. Evet.
Merkez Bankası'nın bağımsız demek 2-3 maddelik bir yasal düzenleme demek. Onu ilk siyasi etiği gönderdiğimizde hemen arkasından Merkez Bankası'nın bağımsızlığını gönderdiğimizde bir ayda meclisten geçer, bu bir şey değil yani. Yeter ki o irade olsun. Yani meclise sunmanızla yasanın çıkması yani 4-5 günlük meseledir. Eğer mecliste de o irade varsa.
İnsanların günlük hayatlarında bir nefes alabilecekleri bir ekonomik rahatlama yaşamalarının vadesi, her şey iyi giderse,
Şimdi iklim ve beklenti, bak iklim ve beklenti hemen aylar içerisinde değişir. İklim, yani insanlar şöyle nefes alması ve ya artık işler düzelecek hissiyatının oluşması.
matematik ne zaman değişir?
Yani genel anlamda hani kriz ortamının çözülmesini biz 6 ay olarak öngörüyoruz.
2 yıl mı mesela? 6 ay.
Tabii 6 ay.
6 ay.
Kriz ortamının çözülmesi 6 aydır. Çünkü bunu yaptık. Bakın 2008-2009 ekonomik krizinde Yunanistan'ın battığı, İtalya'nın, İspanya'nın iflasın eşiğine geldiği, İrlanda'nın iflasın eşiğine geldiği dönemde biz Türkiye olarak o krizi 6 ayda çözdük. 6 ay sürdü sadece. Ha 2001-2002 krizini çözmemiz 2 sene sürdü. Çünkü o zaman 20 tane banka batmıştı. 34 yıllık çift tane bir enflasyon geçmişi vardı Türkiye'nin. Ve hiç kimse inanmıyordu Türkiye'de enflasyon düşeceğine. Ya 34 yıl diyorlardı ya. 2 hane 3 hane siz ne anlayacaksınız ki enflasyon düşüreceksiniz diyordu. Biliyorsunuz bana bebecan diyorlardı yani. 34 yaşına gelmiş ekonomi bakanı bu mu düşürecek enflasyon diyordu. Öyle diyorlardı yani. Ama düşürdük, yaptık. 2 yılda yaptık. Paradan da 6-0 attık yani.
Gene de yapılabilir diyorsunuz. Evet.
Gene yapılabilir.
Peki.
Yani bunların hepsi yapılır çünkü nasıl yapılacağını biz biliyoruz. Ve bunu bilen ekibimiz var, kadrolarımız var.
Peki.
Bu bizim işimiz.
Peki.
Yani enflasyonu düşürmek bizim işimiz bakın. Hukuk, adalet bizim işimiz. Bunu biz yaparız. Ya ben Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım bakın. Müzakerelerden önce 2 yılda Özlem Hanım hatırlayalım 2003-2004'te biz anayasanın 3'te 1'ini değiştirdik. Ve bunu mecliste mutabakatla yaptık.
Gene mümkün diyorsunuz.
AK Parti ve Baykal'ın genel başkan olduğu CHP bakın.
Mecliste anlaştı ve uzlaşmayla biz anayasa maddelerini değiştirdik. Kopenhag siyasi kriterlerini yeterince karşıladık ve 2015 yılında 2005 yılında müzakerelere başladık. 2 yılda zaten mecliste iki tane parti var. Birbiriyle kıyasıya kıyasıya karşıt olan iki parti Avrupa Birliği hedefi konusunda uzlaştı ve Baykal'ın genel başkanı olduğu CHP ile AK Parti ortak bir şekilde anayasayı değiştirdi. Mecliste 3'te 2 çoğunluğu sağlayarak yaptık bunu.
Bunlar gene mümkün diyorsunuz.
Dolayısıyla hepsi mümkün. Bak uzlaşma onun için çok önemli.
Peki.
Onun için biz buna çok değer veriyoruz.
Peki, tam da ona gelecektim.
Çok değer veriyoruz.
Deva geliyor.